Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız bizler çok iyiyiz, çok şükür. Bugün temizlik videosu çekmek istedim. Yani temizlik vlogu yapacağım. Geleneksel kıyafetlerimi giydim. Renk uyumum da harika bu arada. Üzerinde uyan hiçbir şey yok ama olsun. Yani fazla kıyafet getirmedim yanında, o yüzden böyle giydim. Şimdi evleri toparlayalım, temizleyelim dedim anneme. Ee, hani evde boş boş oturmayalım. Evimizin işini Arkadaşlar dün annemin çiçeğini çekip atmıştım sizlere. Bir de onu anlatayım. <laughs> Çiçeği çektim, şurada attım şeye. Kanalıma çektim attım dün. Ondan sonra çiçeğin başına iş geldi. Çiçek kokundan kırıldı döküldü. Kocaman çiçek. Annemin aylardır baktığı, gözü gibi baktığı çiçeği kırıldı. Ona çok üzüldük dün. Bayağı büyüdüydü. Altı ay ne olduydu değil mi anne?
Olduydu.
Altı ay geçtiydi belki de.
Ta senin evin taşındığında getirdik. Hem o yeni evine taşındığında.
Dört ay ne olmuş. Dört aydır çiçek mis gibi duran çiçek dün.
Hmm. Ama çok gözüne bakıyordum. Ne kadar o kadar bakıyordum ki yazık.
Nazar mı değdiniz ona siz?
Suyunu muyunu çok dikkatli veriyordum, bakıyordum.
Kaan. Kaan özellikle Kaan kırdı tabii ki. Hiçbirimizin suçu yok, Kaan kırdı. Üzerine kalemlik attı. Ondan sonra da sonra da geri onu suç bastırmaya çalıştı.
Ya ben ne yapayım? Bilerek mi attım?
Dikmeye çalıştı.
Yo.
Ondan sonra
Dikmeye çalışmadım.
dikmeye çalıştı. <laughs>
Annemin yanına mutfağa gidiyordum. Kalemliği köşeye atayım dedim. Atarken bakıyordum. O da çiçeğin üstüne düştü. Gözlerim kocaman oldu. Gittim oradan aldım.
Ama onu dikmeye çalıştı önce bir şey yapacaktı. Geri kamufle edecekti.
Yo. Dik, dikmeye çalışmadı.
Baktı ben gördüm, ondan sonra çiçeği aldı anneme götürdü.
Kalemliği aldım. Kenara attım.
Ben onu suyun içine koydum. Tekrar onu köklendirir dikerim o çiçeğimi.
Geri koklanıp dikilecek.
O çiçekten vazgeçmem.
Dikilirmiş aslında. Akşam bazıları yazdı hani çiçeği camın önüne falan koy diye. Ben de artık o çiçek yok. Bundan artık eser yok diye yazdım. Sonra çiçeğin şeyin önüne koy yazdılar. Ee, suyun içine koy. Ondan sonra şey yapar dediler. Bunlar buraya koyma anne.
Koy annem. O zaten suyun içinde iki üç gün durdu mu sonra kokleniyor. Oraya e, toprağa koyduğumuz zaman da hemen tutuyor.
Hemen geri tutuyor.
Da işte he, büyük hali kırıldı.
Nasıl güzeldi ama. Şu yastıklarını alalım. Burada bir tane daha yastık olması gerekmiyor mu anne şurada?
Evet.
Yatak odasında hemen şunu.
Burada değil mi? Şu perdelerimizi yerleştirelim hızlı hızlı. Ben de zayıflamışım ya, o yüzden üzerime pek kıyafetlerim iyi olmuyor. Bazıları soruyor bana çok zayıfladın, hasta mısın diye. Hasta değilim arkadaşlar, iyiyim ama virüsten sonra ben böyle oldum. Bayağı çok zayıfladım. O evde çok kötü günler geçirdim biliyorsunuz.
Abla bahsetme ondan.
Videomu çekmiştim. Ondan sonra da böyle işte zayıfladım iyice. Kilo da alamıyorum. elli beş kiloya düşmüşsün. Normalde altmış kiloydu bir şeyden önce. Hastalanmadan önce.
Abla.
beş kilo vermişsin benim.
Kolay mı? En kötü hastalığı atlattın kızım. Rabbim cümleye şifalar versin de.
beş kilo vermişsin vallahi. Amin. Allah herkese şifa versin.
Bu hastalık çok zormuş yani.
Çoğu insan yakalandı zaten. Yakalanmayan kalmadı ki bu hastalığa.
Aynen bizler kaldık burada. Bizleri de bulacak herhalde. Bizim köyde de bayağı bir çok çoğalmış.
Bulacak gibi canım bulmaz olur mu? Ben, ben hiç şey, mas maskemi çıkartmadığım halde buldu beni. O kadar koruduğum halde kendimi.
He, ne kadar korursan koru işte. Bir taraftan geliyor.
Ne kadar korursan koru hemen alıp götürüyor vallahi sen.
İnşallah Rabbim tüm cümlenin şifasını versin.
Geçen gün kendi ev temizlediğim videoda şey kendi evime attıydım. O da koltuk örtüleri kırışıyor ya, şöyle indirdim, düzelsin şöyle silkeledim. Ama toz yok. Ona çok yorum geldiydi. Niye evin içine şey, örtüleri falan silkeliyorsun diye ama toz yoktu onda.
Ya örtü yaptığın zaman he o örtü kırışıyor üstüne oturup kalkınca o da iyi olmuyor.
O kırışıyor.
Ben o yüzden hiç örtmüyorum.
Arkadaşlar kırıştığı için ben şöyle aldım, yani kırıştığı için şöyle şey yaptım.
He.
Kırışı açılsın diye salladım aslında ama çok yorum geldi o video.
Aynen. Bir de evimizde küçük çocuk olmadığı için hani kirleten olmuyor. Ben o yüzden örtü kullanmıyorum.
Ben kullanıyorum yani çocuk kullanmıyor.
Senin Yusuf var ya kullanmak zorundasın. O elindekileri döker. Bizim Kaan büyüdü artık, hiçbir şey yapmaz.
Koltukta hiç yine yok şeyler. Koltuğu evin üstünden düşürdüm derler de koltukta bir şey yok yani.
Çok temiz.
Koltuğu şöyle şey düzelsin diye yapıyorum. Şuraları, kırışan yerleri. Yani koltuklarımız temiz.
Temiz evlerimiz. Hiçbir şey yok. Batıran yok. Temiz.
Annem tertemiz temizler, görür işler de şu ara biraz rahatsız olduğu için yani ben şey yapayım dedim, el atalım biraz dedim. Tamam, şimdi evimizi güzelce süpürelim.
Oraya da şark köşesi gibi yaptık bak.
Bura çok güzel olmuş ama.
Aynen. Oraya iki tane minder koyuyorum. Baban orada oturuyor. Seviyor yerde oturmasını.
Vallahi iyi olmuş böyle yan çevirince.
Çekyatta hiç rahatı gelmiyor. Hep yerde oturuyordu. Ben de sırtını da oraya dayasın dedim. Bile de inenir diye zaten yoruluyor akşama kadar davalların arkasında.
He, yazık akşama kadar yoruluyor.
Oraya da uzun minder koyuyorum iki tane. O minderlerde oturuyor. Ayaklarını uzatıyor rahat rahat. Çekyatı sevmiyor.
Şu halı üzerinin şeysi halı örtüsü çok güzeldi de.
O halı örtüsü de bayağı buruşuyor da niye öyle oluyor bilmiyorum.
He, kız halı örtüsü pek buruşmuş. Ben istemem halı örtüsü.
Aslında onu da hiç kullanmasam iyi olur da.
Benim de var halı örtüm de.
Kirleten yok, bir şey yok.
Kullanmıyorum.
Yine de örtüyorum üstüne.
Benim çantalarım hep burada. Yarın geri işe döneceğiz. Hemen bitti bile şey. Geldik hemen bitti günler.
Aynen, iki gün hemen geçti hemen.
Gün hemen geçti bitti.
Yalnız olsan töbe zaman geçmiyor. Siz oldunuz mu hemen geçiyor.
Yalnız olunca benim hafta sonu yine vakit geçiyor evde de.
He, Cansu geldi mi Cansu da öyle.
Ben her türlü vakit geçiyor.
Saate bakarık hemen saatler geçer gider.
Hemen geçip gidiyor.
Siz geliyorsunuz öyle. Siz geldiniz mi he.
Annem sobaya da şöyle çekirdeğini sürmüş.
Evlerimizin içi doluyor.
Bir çekirdeğimizi göstereyim sıcacık. Ay yandım kız.
Elin yanar.
Vallahi da yandım.
Gidiyor. Çoğunluğu
Sobanın çekirdeği başka oluyor. Anne bu niye böyle olmaz ki? Böyle dursun bari.
Dursun, kapatılır o.
Sobamız da yanıyor sıcacık. Biz her geldiğimizde köye Yusuf'la ikimiz hasta oluyoruz. Yani alışamıyor havasına şeyine.
Yusuf gene hasta.
Yusuf yine hastalandı.
Havasını götüremiyorsunuz buranın.
Havasını götüremiyor herhalde.
Yani paf dedi çıkarttı.
Halbuki he, sürekli sobamız da yanıyor hiç geçmeden. Bak şimdi sıcaktan durulmuyor, o kadar sıcak.
Ama terliyor.
Kaan tişörtünden de daha yeni giydirdim üstünü.
Ben sabaha kadar nasıl terlemişsin var ya.
Ben de.
Yatar hani sobayı yaktık ya.
Sağ tarafım çok terlemiş benim boynum.
He. Ben de terlemişsin. Üstüne uyuyamadı zaten hastalıktan sabaha kadar üşüdü.
Benim hiçbir tarafım terlememiş.
O zaman biz burayı süpürelim arkadaşlar. Ondan sonra bir silerken ya da süpürürken de tekrar çekebilirsem çekeyim.
Başladın mı? Ha. Kameraya. Şuraları süpürelim dedik arkadaşlar. Kaan'la Yusuf aşağı ine çıka ine çıka. Ahıra giriyorlar ya, ahırın pisliğini buraya getirmişler. Hızlı hızlı işlerimizi bitirelim.
Çamur çamur.
Bari.
Şu da kedimiz Bella.
Kedimizin kemikleri bunlardı. Annem kemik atmış. Nasıl yemiş gördün mü anne? Bakalım.
He, hepsini yemiş. Daha bir sürü kemiği var. Dolaba koydum geri poşetine.
Şimdi ev terliklerime de şey yapmayın arkadaşlar.
Yarı etli yarı kemikli yiyor.
Bunlar balkona giyiyorlar. Eve giymiyorlar bu terlikleri. Sonra ev terliğiyle dışarı çıkın demeyin.
Onlar dışarıda balkonda giydiği Kaan'ın.
Hangisi terlikler mi?
Hmm.
Vallahi bu ayakkabılarımızı köpekler neye götürmemiş. Kaldırdığımız iyi oldu. Böyle köpek şeyi götürür de ayakkabısız kalıyor. Millet hep bakar ya dışarıda. Yani bahçesinde, şeysinde, dağısında. Şu halının rengi nasıl ağırmış bakalım.
He, güneşte dura dura ne olacak? Buraya atıp çatıdan bir daha indirim dedim. Halı da bu sefer de Cansu'dan yapacaksın anne. O da güneşte aynı olacak dedi.
Zaten kirleniyor ki aynı olacak. Boş ver en iyisi.
He.
Dursun bu. Yıkasak mı kendini burayı bir?
Nereyi?
Bu ayak altını.
Yo annem yıkamayalım. Yıkadık mı daha çok çamur toprak topluyor.
Hı. Süpürelim de evimizi temizleyelim inşallah.
Süpürünce tertemiz olur o.
Hızlı hızlı süpüreyim evi de. Şu taraf temiz herhalde. Süpüreyim mi o tarafa?
Temiz bu yanına. Yo yo bu yanına getirme. Bu taraf temiz. Bu yanına geçen olmadığından. Onda.
Vallahi orada olduğunu var ya, Aksaray'da kapının önüne bile çıkamam. Burada nasıl iyi bak. Tam balkonunda oturup bahçeni gezelim. Çıtır toplamayı bak.
Tabii canım.
Her spor yok mesela burada.
Burası koy yeri ne kadar olsa sizin oralar apartman. Bizim burası işte kapımızın ön koskoca hayat.
Uğraşacak bir şey de var burada illa ki. Orada da hep evin içinde, evin içinde insan bazen sıkılıyor.
He. Baksana hayatımıza.
He?
Traktörümüz orada, babanın motoru burada.
He, her şeyler burada. Temiz ya.
Şu karşıdaki su şeyler, tankları da Cansuların. Şu saman torbasının arkasındaki de onların.
Hı? Malzemeler.
He, onların malzemeleri. Yazıya götürüyorlar bunları.
Bahçe büyük. Allah'tan bahçe büyük biliyor musun?
Yazın koyunlar nasıl götürürler.
Soba kovalar olacak da.
Soba kovalarını ben doldururum.
Evi süpürene kadar. Ben evi süpüreyim. Ya da ondan sonra mı doldursak?
Kovayı mı?
He.
Şimdi de doldururum.
Arkadaşlar balkon işi de bitti. Balkonu da süpürdük. Oturma odamızı süpürdük, sildik. Onları çekmedik çünkü şey olmasın yani rahatsız olmayın diye. Anne şu yorgan neydi ya? Battaniye.
O orada dursun annem battaniye.
Dursun. Şimdi böyle hızlı hızlı toplayıp toplayıp süpürüyor hemencecik.
He.
Zaten pis değil. Annemin evleri temiz. Annem çok temizlik yapar. Sürekli temizler. Temiz tutarlar yani. Mis gibi evler, pırıl pırıl herkeslerin. Şuralarını öyle üstünü düzeltelim. Annemin çiçeklerini bu sefer göstermeyeceğim. <laughs> Gösterelim mi kendi?
Göster bakalım.
Ya yine kırılırsa bu sefer benden bilme bak.
Yok annem o bir kazaya geldi işte.
Hangisi kaktüs benim de getirdim büyütemediydim. Yamuk vardı.
Senin getirdiğin şu herhalde.
Bu yamuk değil mi?
Aynen buydu, biraz yamuluyor baksana.
Ben büyütemedim bak burada kocaman oldu.
Şöyle yavrularını gösterelim bunun. Böyle patladı bak.
Ama nasıl tatlı kız.
Ne kadar çok yavrusu var. Şu da limon ağacımız.
Demek ki anne limonu çekirdeğinden diksen büyüyecek böyle.
Ben bunlara he limonlu su sıkıyorum ben bunlara arkadaşlar. Ondan büyüyor bunlar. Onda tarifini Cansu'nun şeysinde istemişlermişmiş.
Kanalında mı?
Normal bunu he, sürahinin içine iki tane bütün limonu sıkıyorum. Üstüne de su ekliyorum sürahinin dolusu. Ondan sonra bunlara döküyorum.
Şuradalarda göstereyim bir kırmada.
Ama her zaman değil.
Şunlar.
Ayda bir, iki ayda bir.
Bismillah.
Öyle.
Kırmadan şöyle açayım. Yılan çiçeği.
Şu da tavşan kulağımız. Şu da, bu da he ayrı bir çiçek.
O da öyle bir şey. Öte yanda da vardı. Aloe veralar annem de büyütememiş. Arkadaşlar formülü var mıdır sizce?
Aloe veraları ben de büyütemedim. Esra arkadaşlar bunun nedir formülü? Bir türlü büyütemiyor biz bunları.
Ben de bilmiyorum.
Şu.
Anne bu makineyi öyle mi açacağız?
He aç anneciğim öyle.
Böyle anne burasına çiçek de koyulur biliyor musun?
Üstüne masa gibi mi? Kullanıyorum ya makinayı da.
He.
İşte arkadaşlar aloe veralarımız böyle oldu.
Büyümüyor.
Güneşe koyuyorum olmuyor. Güneşi hiç sevmiyor. Güneşte yaprakları sararıyor. Gölgeye aldığım zaman da da gölgede de yine büyüme sağlamıyor. Ama yapraklarının rengi düzeliyor o zaman.
Annem buranın. Buranın şey karmaşık görünüyor. Sehpayı niye ayırdın şu sehpayı?
Onu ben ayırmadım. Kaan tek koymuş öyle. Misafir geldiği zaman öyle diyorduk ya önceden.
Hı.
Şimdi misafir gelmiyor artık da.
Tamam artık misafir yok. Ben de misafir saymadığıma göre.
Sen de misafir sayılmaz. Sen benim evladımsın.
Gel.
Üç aydır özlemişsin.
Ben şunları da alalım bizimkileri de ortadan. Tamam şimdi diğer odalara geçelim. Odalara geçtikçe çekelim. Şimdi de mutfağımıza geçtik. Mutfağımızı toparlayacağız şöyle. Söylediğim gibi süpürge şeyini çekmeyeceğim. Hani süpürüp silerken çekmeyeceğim. Çünkü sonra ses oluyor ve rahatsızlık duyuyor insanlar. Süpürgenin sesi müzikte koysam yine iyi olmuyor. Bugün de böyle olsun bakalım. Topladığımızı sadece çekelim. Toplayıp toplayıp süpürüyoruz sadece. Şalvarım ayağımın altına da indi. Zayıf sonra.
Şunlar da sabahki yaptığımız. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum. Biz ocalamaç diyor buna. Yumurtalı ocalamaç yaptık.
O sana yaptık gelmedi.
Evet, o sana yaptık. O gelmeyince biz yedik afiyetle.
Unutmuş.
Evet. Bu da patlıcan kızartmamış. Domates, biber, sarımsak, patlıcan. Bunları böyle pişirdik. Kahvaltıda çok güzel gidiyor.
Aynen.
Şu şey iyi kokmuyor mu anne o? O masanın üstünde şey alamet oluyor ya, pis oluyor mu?
Hangisi anne?
İyi bak tertemizsin.
O pek batmıyor da kokmuyordu. Onu ben her gün şey diyorum Emoş.
Altını boşaltayım.
Üstünü he. Altına çırpıyorum, suyunu döküyorum, siliveriyorum, koyuyorum yerine geri.
Şöyle de olabilir de olmadı böyle. Şöyle daha iyi. Şuralar zaten bulaşık yıkanmış alındıydı da sadece toparlama amaçlı buralar. Şunlar da kedinin kemikleri. Annem bu kemikleri böyle ayırıyor.
Aynen onda.
Her gün veriyor o kedilere. Karınlarını doyuruyor. Köpek geliyor, kedi geliyor.
Köpek yavruları geliyor. Akşam da bir tane sarı yavru gelmiş, görmedin mi?
Ayakkabımızı götürecek az kaldı. Koyduk durmuş.
He, dışarıdaki balkondaki ayakkabıları götürüp gidiyor. Kaan'ınkinin tekini götürmüş, bulamadım ayakkabısını.
Benimkini de bir ara götür. Benim ayakkabım Yusuf'unkini ki.
Yusuf'unkiydi o. Da onu sonradan bulduyduk.
Nasıl aldı?
Hem işte Kaan'ın geçen sene bir acer botunu götürdü. Yeni aldıydım daha.
O gelmedi.
Çocuk bir hafta giymediydi he. Götürmüş onu.
Bunu dolaba koy.
Taşıyor harman yerine kuvalıkların içine götürmüş, orada parçalamışlar acer botunu. Daha yepyeniydi sıfır.
Temiz ya.
Çocuk giymeye kıyamıyordu vallahi, nasıl da yırtmışlar. Şimdi ondan belli balkona pek geri ayakkabı koymak istemiyor. Yok. Orada ayakkabılıkları yukarıda, ona koyuyorum.
Tamam, ocak ne temiz bak ama hiç kirlenmemiş.
Sildim ben sabahına.
Şu fırında daha ne zaman kullanacağız yani o fırını?
Annem onu bir kullanıyor.
Şu üstünü.
Fırını üstünü değil ama fırını sürekli kullanıyorum. İçine yemek sürüyor.
Üstünü artık bağlasanız.
Üstünde babam bir boşalıp da şöyle işleri güçleri bitiremedi ki. İşte sabah gidiyor koyuna.
Elime tutmasın.
Akşam geliyor koyundan. Akşam da gelince ne iş yapsın adam, yoruluyor. Bunu kalan ya havalar soğudu da kar yağdı mı o zaman koyun gütmeye gidemez ya.
Şunu şey
Evlerimizin tek tük kalan işlerini yapar inşallah o zaman.
şunu da buraya koyalım. Şunları toplayacağız. Şurada çörekler var. Bunlar ne diyeceksin yani üst üstüne ama ne sağ üst üstüne bak hele çörekler.
He, iki tanesini üç tanesini değdirmişim ne halam onların üstüne.
Şu ekmek pahalarımızı kilere kaldıralım. Anne o tepsilerdekilere koysak bugün kileri de bir birleştirelim de bir de video çekelim.
Kilerimiz de yilleşse güzel olur Esra.
Kilerimizi çekelim, videosunu şey edelim. Temizleyelim.
Çünkü bayağı bir şey kilerimiz.
Videosunu çekelim ondan.
He.
Şu sütü de atayım mı? Çiçeğimizi bir göster anne. Yazık kız, şuna bir bak. Nasıl kırıldı kaldı.
Nasıl da güzel görünüyordu. Vay kurban olayım. Ne güzel çiçeğimdi.
Anne yani açacak gibiymiş. Ama bak kötü olmamış yani, yine tutar bu.
Yo, suyun içinde ya canlandı. Bak hele akşam nasıl pörüştüydü çiğden kırılınca.
Bak. Kırıldı hani eridi çiçek.
He. Kırılıma kırılım hemen hemen yaprakları pörsüdü, yere düşmeye başladıydı. Suya koyunca canlandı geri tekrar.
Canlandı. Şurayı da bunu da kaldıralım, bir de burayı süpürür silerik. Şunlar da benim çantalarım diyeyim. Buraya koydum arkadaşlar. Ben geldim çantamın içinde ilaç olur ya, o yüzden yukarı kaldırdım. Yani onu atayım mı bu ne?
Aa, soba tutturuyorum onunla.
O yemeklerimizi de şey yap. Sobamı tutturuyor.
He.
O yemeklerimizi de şey yapalım.
O, o yemeklerimiz de sıcak hem onun için koymadıydım. Hince soğudu geçti. Dolaba onun için kaldırmadım.
Burayı da süpürelim o zaman.